Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi herkese açık öğretim yoluyla eğitim fırsatı sunuyor. Fakültemizin ön lisans programlarını, lisans programlarını tercih edebilirsiniz. Elif'in tercihi ATA-AÖF Çocuk Gelişimi Ön Lisans programından yana oldu. Ertuğrul ise başka bir bölümü kazanmışken ATA-AÖF ailesine katılma fırsatını değerlendirdi. Mühendislik Fakültesi öğrencisiyken aynı anda ATA-AÖF sınavsız 2. üniversite ile sosyoloji lisans programına kayıt yaptırarak zaman kaybetmeden iki diplomaya birden sahip olmayı seçti. Ertuğrul'un bu imkanını gören babası Emre, İşletme Fakültesi mezunu bir bankacı olmasına rağmen ATA-AÖF İş Sağlığı ve Güvenliği ön lisans programına sınavsız 2. üniversite ile kayıt yaptırarak yeni bir meslek edinme şansını elde etti. Yeni hayaller, yeni başlangıçlar için ATA-AÖF'te sınavsız ikinci üniversite şansınız var. Hem de belge göndermeden yalnızca tek bir tıkla. www.ataaof.edu.tr.